Halk Sağlığı Haftası dolayısıyla Sağlık İl Müdürlüğü koruyucu ve önleyici sağlık hizmetlerinin yer aldığı standları Anıtpark'ta kurulan Sağlık Sokağı'nda görücüye çıkarttı. Sigarayı bırakma polikliniğinden gezici KETEM, mamografi aracından sağlık tarama aracına, ağız diş sağlığı tarama ekiplerine kadar birçok sağlık ekibi Anıtpark'ta kurulan Sağlık Sokağı'nda yer aldı. Standlara vatandaşlarsa yoğun ilgi gösterdi. Kan şekerini ölçtürmek ve kanser hastalığı hakkında bilgi almak isteyenler Sağlık Sokağı'na akın ederken Düzce Valisi Selçuk Aslan da standları gezdi. Standları tek tek ziyaret ederek yapılan çalışmalar hakkında Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz'dan bilgi alan Vali Selçuk Aslan, KETEM Gezici Sağlık aracında ise Bolu, Sakarya gibi çevre illere de hizmet götürülmesinin Düzce için gurur verici olduğunu söyledi. Sokağı gezdikten sonra açıklama yapan Vali Selçuk Aslan şunları söyledi.
Tarihleri Halk Sağlığı Haftası olarak idrak ediyoruz. Halk sağlığı kavramı aynı zamanda önleyici hekimliği, koruyucu sağlık hizmetleri konusunu ön plana çıkartıyor. Düzce'mizde İl Sağlık Müdürlüğümüz koordinasyonunda önleyici sağlık hizmetleri, yani halk sağlığı diye adlandırdığımız alanda olabildiğince etkili vatandaşlarımızın ayağına kadar gidip gezici sağlık hizmetlerimiz söz konusu. Bu noktadaki başarılı çalışmalarımızı daha ileri taşıma noktasında yeni planlamalarla arkadaşlarımızın özverisiyle sahadayız, sahada olmaya devam edeceğiz. Vilayetimizin sağlık kapasitesini her geçen gün çok daha iyi bir noktaya götürdüğümüzü hep beraber müşahede ediyoruz. Ama şehir merkezinde bulunan sağlık imkanlarının kırsala doğru da taşınması noktasında mobil hale getirme konusunda birkaç vizyoner çalışmamız da oldu. Türkiye'de farklı vilayetlerimize ve merkezi teşkilatımıza örnek teşekkür edecek. Bu noktada biraz önce de ziyaret ettiğimiz KETEM aracımız ve sigara bırakma ünitesi tarzındaki araçlarımız artık halk sağlığı konusundaki çalışmalarımızı belli kapalı çatılı bir üniteden mobil şekilde insanların ayağına kadar götürme noktasına doğru taşımış durumdayız. Bu noktada valiliğimiz koordinasyonunda bu işleri yürüten Sağlık Müdürlüğümüzün, Halk Sağlık Departmanımızın ve tüm sağlık çalışanlarımızın emeklerine sağlık diyor. Hepsine yürekten kutluyorum. Herkese sağlıklı dolu günler temenni ediyorum.